Zaman.
Güzelmiş.
Evet. Peki şu şifalı taşlardan da bahseder misiniz biraz? Neye yarıyor? Mesela kristaller var. Dün çünkü burada bayağı bir yakutlar falan, zümrütler, her türlü kıymetli taş vardı da sizinkiler...
Zümrütler falan.
Cengiz Bey, bir gün lütfedip Topkapı'da yaşam merkezimiz var. Orada bir gün gelin oraya.
Hı hı.
Bu taşların mucizevi gücünü bir görün. Şimdi herkes taş takıyor, küpe takıyor değil mi?
Öyle mi?
Neden takarlar? Sebebi var. Mesela Peygamber Efendimiz sünnettir, yüzük takmıştır. Taşların birer enerjisi vardır bakın. Herkesin bir taşı vardır. Gamze Hanım'ın bir taşı vardır. Bir kokusu vardır, bir rengi vardır.
Evet.
Hı hı.
Kokusunu sürmediği zaman mutsuz olur. Beyefendi yanına gelmez. Ama kokunuzu bilin, kimse yanınızdan ayrı.
Öyle mi? <laughs> Nasıl öğreneceğiz kokuyu?
Bakın şimdi insan ne zaman doğduysa, doğduğu gün kainatta olan bir çiçek, gül, lavanta, işte neyse artık o çiçeğin açtı, ilk onu alır. O onun kokusudur. Siz astrolojik boyutta herkesin kokusu var.
Hı hı.
Bunlar o kitabımızda var. Şifalı Taşlar kitabımızda.
Var mı orada? Bakalım hemen.
Taşınız da var, renginiz de var, kokunuz da. Bu üçünü bilin. Bakın hayatınıza ne kadar mutluluk gelecek.
Öyle mi?
Şimdi birileri diyebilir ki
Tek taş hocam bunların şeyi.
yok, tek taşın esiri olmayın öyle.
Ne? <laughs> Yani tek taş onlar. Yani şey değil.
Hiç faydası yok.
Ya turkuaz, opal falan değil yani tek taş.
Yok efendim, ben size söyleyeyim. Bak o zaman Cengiz Bey buradan söylüyorum.
Evet.
Taşlarının esiri olmasınlar. Birinden öyle hemen taş almayın.
Aynen.
O taşa yükler bir bilgiyi verir, esir olursun.
Öyle, öyle mi?
Ya bak.
O zaman yüzük takarken dikkat edeceğiz bundan sonra.
Bakın buradan sesleniyorum. Tabii kimden aldın? Hangi duygularla veriyor sana? Bunlar enerjili. Çok önemli. Niye Hacer-ül Esved'i koyduk oraya? Niye herkes İslam dünyasında bir taşa sitayiş ediyor? Değil mi?
Evet.
Binlerce kişi Hacer-ül Esved büyük bir taştır Kabe'de, elini vuruyor.
Doğru.
Neden? Resmini çekiyor senin o. Burada da Ahmet Maranki görüntülüyor, ana diskete gönderiyor. <laughs> Enerjili taşlar bunlar. Cam spa merkezlerinde taşlarla kanal açılmıyor mu?
Doğru doğru aynen.
Bunlar bilimsel değilse kapatın buraları.
Şey yapıyor.
Kapatın buraları.
Taş masajı.
Taş çok önemli. Taş, biz neyiz? Topraktan olduk. Topraktan da toprakla ilişkimiz var bizim. İnsan toprağa yattı mı nasıl huzurlu değil mi? Toprakta yürüdü mü?
Elektriğini alır, enerjini alır derler.
Alır tabii, yani uyum. Elektrik alma şu. Yani anlaşıyorsun.
Hı hı.
Fazlasını varsa alıyor, eksikse veriyor. Mesele budur.
Hı.
Neden? Ayağın altında insan var çünkü. Bunlar çok çok önemli konular. Yani biz laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz diyorum.
Evet. Peki. Hocam.
Taşlarda bir enerji vardır. Herkes taşını, kokusunu ve rengini bilsin, kalan ömrünü kaliteli yaşasın diyor.
Bilecek.
Aynen bu kitapta Ahmet Maranki'nin diplomaları falan da var.
O zaman hemen bakalım kitaptan taşımıza.
Şeyler de var.